Altın diyelim.
Altın diyelim. Evet, Çin'de e,
Ne dersin altında senin bazen görüşlerin ben istiyorum çünkü önemli şeyler de söylüyorsun arada.
e, <laughs> evet yani şimdi evet, emtia tarafını analiz etmek için küresel cepheye mutlaka zaten önce bakıyoruz ve altına değiniyoruz hep biz analiz programında. Şimdi Çin'den gelen e, birkaç karar sonrası özellikle dün bir geri çekilme oldu altında. E, ama uzun vadeli baktığımız zaman tabii jeopolitik riskleri öngörüyoruz. Bununla birlikte biraz daha e, hala dünya ekonomisinde güvenli liman olma yerini koruyor. Ben uzun vadeli trendin yukarı olduğunu düşünenlerdenim altında. Ama tabii şu önemli, Çin'de alınan, e, Japonya diyoruz, Çin diyoruz, özellikle Çin tarafının altını çizmek istiyorum. Bazı alımlara sınırlama getirdiği ve durdurduğuna dair dünkü kararlar biraz daha bir geri çekilmeye neden oldu. E, fakat bugün tekrar bir toparlanması vardı. Güncel altını da rica edebilir miyiz e, değerli yönetmenimden? Ona da bakalım. Bugün tekrar bir toparlanması vardı. Ben uzun vadeli trendin yukarı olduğunu düşünenlerdenim. Tabii grafikler ne diyor, teknik analiz ne diyor bilmiyorum.
Grafik bunu aylardır ve yıllardır net olarak onuyor. Yani trend yukarı ve her seferinde yeni tepeler görme ihtimalimiz masada. Bir kere bunu en baştan söyleyelim. Bu değişmedikçe ve biz temel hikaye ve teknik hikayede farklı bir senaryo görmedikçe bunu tekrarlamaya devam edeceğiz. Çok risk var sevgili Beyhan. Jeopolitik riskler var. Rusya'nın Kiev'i vurduğunu, daha yeni vurduğunu NATO görüşmeleri sırasında unutmayalım. Yani tamam şimdilik buna rağmen gitmiyor. Neye? Gitmiyor. Şöyle denebilir, fiyatlanmış bir süreç o. Tamam da yani uzun süredir beklemedeydi biliyorsun Rusya. Uzun bir süreden sonra ilk defa çok kapsamlı bir füze saldırısı yaptı Kiev'e doğru. Tam da Ukrayna'nın e, NATO ve Avrupa Birliği yolu açılmışken ve Avrupa'nın bloke edilmiş Rusya parasının bir bölümünü Ukrayna'ya vermişken Putin yerinde haklı olarak durmuyor ve durmayacak. Bundan sonrası için önemli riskler de içeriyor o taraf. Daha Filistin problemi, oradaki yaşanan vahşeti, insani dramı çözememiş dünya. Bir de yeniden Ukrayna'yı konuşmak durumunda kalıyor. Daha bu işin uzak doğusu var. Asya Pasifik'te Çin A B D karşıtlığı ve gerginlik süreci var. Yani Putin'in niye Kuzey Kore'ye gittiğini iyi okumak lazım. B R I C S'e çok daha konsantre olmak lazım. Bundan sonraki süreçleri çok iyi takip etmek lazım. Altın hikayesi çok. Finans okuryazarlık der ki, sizin bir grafiğe bakışınız ya da getiri arayışınız kısa vadeli ise siz tradersınız ama böyle bir enstrümanda şu an içine girdiğimiz sıkışmanın size kısa vadede trade karı getirmesi kolay değil. Ama uzun vadede yatırımcı olanların bin kırk altıdan bu yana, düzeltmeden bu yana ciddi para kazandı. Hatta biz bu grafiği bir gün daha geniş bir grafik getireyim sana. üç yüz dolardan başlayan bir hareketin iki bin beş yüz dolarlara gittiğini unutmayalım sevgili Beyan. Demek ki altında yön hep yukarı olmuş. Yukarı olmaya da devam edecek.